Aklını başına devşir birader.
Senin aksine ben her duruma hazırlıklıyım.
Böcek Ligi'nin ikinci maçı, pardon dördüncü maçı
Eğitimime dönüyorum.
başlamış bulunmaktadır. Birinci maçta ayak yalayan takımı kazandı. Bakalım ikinci maçta durum nasıl olacak?
İşte gidiyorum.
Evet, Şen bana geldi.
Ne oldu? Ateşle oynaman yasak mı?
Kaçınılmaz.
Bu sefer tam kafamdaki 3 bana attılar. Melşen Zilim.
Abi bu sefer sağ taraf aldı bu Kong'u.
Evet.
Malzahar piki güzel olabilir. Ve yayına veriyoruz. Güzel. Şeyler de tamam.
Yine ayak yalayan takımı tank üzerine gitmek istiyor.
Evet.
Karşısı da tank istedi. Buraya aslında Vayne gibi bir karakter gelse çok da sırıtmaz. Hem karşısı için hem de mavi takım için.
Kırmızı taraf için.
Gnar banı geldi.
Sanat korkularımızı da yansıtır.
Bu sefer de Ahri banı gelmedi. Yine Ahri alınabilir. Fakat çok AP olurlar.
Çok da umurumda sanki.
Ama support'la jungle'ları çok tank. Tapa biraz daha böyle dövüşçü bir şampiyon tercih edebilir bu sefer sol taraf.
Ya Riven gibi olabilir.
Ya Fiora, Camille. Fiora da mesela tanklara karşı iyi. Fiora olabilir, Camille olabilir. Ya da mid'e AD bir şey seçip tapa güven tercih edilebilir. İyi.
Orianna piki geldi.
On,
Orianna bence bayağı iyi pick buraya. Hem Ezreal'ı Peel açısından hem de şey yani, tanklara falan da iyi vurur.
on öyle.
Wukong'la da uyumu var yani güzel pick.
Sol taraf yine kanser pikler atıyor. Yine Ahri.
Yine Ahri geldi ki Ahri'yi bence banlamaları lazımdı.
AD çara ihtiyaçları var. Sol tarafın.
Bu sefer evet cidden güzel bir AD carry bir.
Tapa Fiora falan gelir bence bu arada oraya. Fiora ya da Camille falan.
Bu sefer
Değil de
AD carry acaba Malzahar'la Leona mı?
ha,
Evet.
Evet evet, Malzahar Leona bot yapacaklar. Bak Camille geldi tapa.
Bu Ezreal için kötü bir şey. Tahm Kench de sanırım support olabilir.
Tahm Kench support oynar yüksek ihtimalle. Burada tapa Camille'e cevap vermek isterler.
Buraya aslında Sylas güzel olabilir. Ultiler güzel çünkü.
Ultiler güzel evet. Ama matchup nasıl onu bilmiyorum. Camille'e karşı rahat oynayabilir mi bilmiyorum.
Cho'Gath geldi.
Çok Top lane'e çok et geldi. Bilmiyorum. Sol taraf
İki taraf da AP ağırlıklı.
%55'e 45 diyorum ben şu anki piklere bakılırsa.
Ama sol taraftaki Malzahar piki Ezreal'la Orianna için gerçekten kötü.
Sol
Ama onlara cevap olarak Tahm Kench aldılar. Ya bu hikayede genelde yanan Tahm Kench olacak. Ultileri o yiyecek. Başkalarını yemesin diye. Seçtim.
Sejuani'den güzel bir ulti gelirse Tahm Kench'e o istediğini yapamayabilirler.
Evet.
eğer killer yine Ahri'de kalırsa 1-2 kill ben alır götürür oyunu diye düşünüyorum.
Yani
Cho'Gath ettiği ne olacak büyük ihtimalle. O yüzden bence zorlanacaklar. Bakalım ne olacak.
Top lane'den üstün çıkan çok fark yaratır. Onu söyleyeyim. Top lane'den üstün çıkan çok fark yaratır bence.
bu Camille için geçerli de Cho'Gath'in çok ekstra fark yaratabileceğini düşünmüyorum.
Ve
Sol tarafı AP ağırlıklı. Çok kitle kontrolleri var. Cho'Gath savaşa dahil olana kadar bilmiyorum.
Çok
sağ taraf da AP ağırlıklı.
çok çok öne geçerse top lane'de en azından iki kişi side'a gitmek zorunda kalabilir. İzin vermez yani çok. Tabii nasıl kasacağı da önemli ama.
Bilmiyorum.
O Discord'daki yayında sıkıntı yok değil mi?
Batu, buna sen cevap vereceksin. Ben Discord'dan izlemiyorum.
Yok yok.
Ha tamam.
Sıkıntı yok. Tamam.
Şeyi Panda'yı oyuna soktuk da o ziyaretçi olarak izliyor oradan.
Hmm.
İzleyici olarak.
Hemen geliyorum.
Orianna için zor bir maç olacak ya. Ahri'nin kill pressure'ı daha fazla genel olarak. Matchup'ta bence. Üstüne Ahri haritada kaybolduğunda Orianna kafa atamaz. Özellikle Seju'da çıkabilir arkasından. Ama Wukong'la Orianna aynı şeyi Ahri'ye o kadar rahat yapamaz. Bu ikisinden ötürü. O yüzden biraz sıkıntı bence.
Abi TNT grubunun reaksiyonu birazcık geç kalıyor ya. Ani kararlar veremiyorlar.
Hı.
O yüzden hep sıkıştılar önceki maç. Bakalım bu maç aynı şeyler olacak mı?
Bu maç daha çok ama daha net bir şekilde bot lane oynayacaklar. Yüksek ihtimal.
Bot lane için Malzahar pick ama kanser bir pick. Bakalım ne yapacaklar. Karşıda Leona main galiba. Bunlar için bir tık sıkıntı yaratabilir.
Zaten early Merkürler şart herkese.
Leona tuttuğunu bırakmaz çünkü.
Evet.
İki takıma da başarılar.
Aynen öyle.
Yine herkes AD carry'e gitmek isteyecektir.
Ben olsam bir kumar atardım. Çekerdim bir Vayne. Önüne atardım Galio'yu, Tahm Kench'i.
Ya buraya bence de Vayne çok güzel olurdu da.
Topa da Trundle'ı çekerdim.
Mesela TNT grubu
Ama ve Vayne'i late game'e bırakmazlardı bu arada. Yani
Ben olsam atardım o kumarı. Yani şu ana kadar zaten
ama o Batu o kumar değil bence. Sol tarafa bak: Leona, Malzahar, Sejuani, Ahri. Bunlar Ezreal bile yaşar mı emin değilim. Yani E skill'i var.
bu TNT'den giriş geliyor.
Vayne'i
Sejuani çok kötü yakalanmış olabilir. Derken duvardan kendini kurtardı. Aslında devam etseler oynayabilirlerdi çünkü diğer takımlar AD carry'de değil. De Vayne buraya aslında güzel olabilirdi. Çünkü pasifi ve W'sunun özellikleri Çok kullanışlı olurdu buraya.
Mevzu,
Mavi takım için diyorum.
mevzu AD carry değil ya veyahut da onu hayatta tutmak.
Çünkü kırmızı takımda Vayne alacak olsan Malzahar sıkıntı, Leona sıkıntı.
Ha, aynen, bak mavi takım için okey zaten. Ona katılıyorum. Ben kırmızı takım için sıkıntı dedim. Çok fazla kitle kontrol var. Early'de direkt bitirirler yani onu.
Evet. Yani Malzahar zaten bir ultisine bakıyor. Vayne böyle tempolu bir karakter. Hızının düşmemesi lazım.
Evet.
Üst taraf sanırım Camille için gayet güzel bir şey. Cho'Gath'a karşı.
Ya, ilk bir süre ölmediği sürece takılır çoğu koridorda ama Camille'de free scale olacak koridorda. Sürekli rahat scale'ini alacak yani.
Ama sıkıntı şu. Cho'Gath altı olunca işler değişebilir. Ahri zor zamanlar geçiriyor olabilir.
Level'ı galiba.
Beklemek kazancı arttırır. Hesaplandı.
Kemir'den güzel bir takas geldi. Mir saldırmak istiyor ve level farkını kullanmak istiyor.
Özellik, itibar ettiğim tek değer.
Devam etmedi.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Sanırım jungle'a şey oldu. Daha yeni totem attı çünkü.
Wukong, Wukong tapa gidiyor.
Evet, Sejuani'nin orman dönüldü sanırım.
Evet, Blue'sunu aldı. Onun orada olduğunu biliyor olabilir böyle ihtimalle.
Sejuani'nin blue'suz kaldı. AD carry yine çok böyle şey geçmiyor. Yine birazcık sakin geçiyor.
Evet, farma dayalı geçecek yani.
Önceki maç gibi Sejuani'den çok güzel bir gank geldi. Ahri'den çok güzel bir yetenek skill'i ve ilk kanı mavi takım alıyor.
Evet.
Wukong girdi fakat Ahri var orada.
Ya bot lane geliyor ama rakip bot lane'de takip edecek. O yüzden bura kötü yani. Bence.
Evet.
Gerçi bıraktılar. Kong'u aldı. Ahri tempo kaybetmek istemediği için bırakmış da olabilir. Kuşu vardı. Base atmak istemişti.
Top da yine sakin geçiyor. Piklerden dolayı.
Darbe. Koşalım.
Leona'dan çok güzel bir Q geldi. Çok güzel bir takasla kazandılar AD Carry'e.
Öldü.
Bu onlar için gerçekten kötü bir durum kırmızı takım için ama Wukong yukarıdan geliyor. Fakat Malzahar'la Leona'nın canı bile gitmedi.
Saygısızlık ölüm.
Kemili kule altı denemek istedi. Çok güzel bir tutuştur.
Öldü mü? Öldü.
Top lane'deki mavi takım gerçekten güzel oyuncu.
Güzel oyun.
Çok güzel oynadı Kemil. Bakalım önceki maç gibi oyunu domine edebilecek mi?
Bir hanımefendi ellerini kirletmez.
Ejder fight istiyorlar. Ama Ahri izin verdirtmedi.
Şu an bir kere Orianna daha 5 level. Bu gerçi 6 oldu şimdi.
Çok heyecanlı.
Ahri'nin hala ultisi var. Yukarıda Kemil kaybetmiş. Reset almadığı için takası. Lan oynasalar orası win bence AD Carry'yi. Tahm Kench'ten satış diyebilir miyiz?
Hmm,
Leona öldü mü? Leona da ölmedi.
tamam.
TNT için gerçekten kötü bir durum. Şu an early game'de mavi takım fena üstünlük sağladı.
Bunları gözden kaçırmışım sanki.
Evet.
Yıkım.
Aslında düşünce güzeldi. Hani tam tenci verip karşılığında 2-3 skor alma düşüncesi vardı da.
Fakat o olmadı işte.
Yani
Durumlar Malzahar 2 kill olmuş. Leona'da bir kill var. Kemir'le Sejuani bir kill.
Işıldıyorum.
Bu sefer Ahri'ye hiç kill yok. Malzahar tek başına çok güzel bir takas kazandı.
Fakat ultisi yok. Leona topa çıkmış.
Evet, onu değerlendirmek istiyorlar da.
Hatta tuttu. Kemil duvardan geldi. İzin vermedi. Kemil'den çok güzel bir ulti. Kaçamayacak. Cho'Gath geliyor fakat kesmeleri lazım. Tutuştura ölecek mi?
Öldü.
Ölme. Öldü.
Ölmedi ama. Öldü. Güzel öldü ama yetmeyecek.
Ahri'ye kill gitti.
Ya buranın sıkıntısı ne biliyor musun? Mesela Leona top side'dayken senin bot side'ının bir şey yapmasını bekleyeceksin. Hani sen top'ta ekstra denemeyeceksin sayıcı eksik olduğun için.
Evet evet.
Özellikle de rakip senden önde. Ya şu an mesela bot lane kendini bir şey yapmak zorunda hissediyor olabilir tapta kaybettikleri için ve yani bu da hataya da yol açabilir mesela.
Peki Wukong Peki bu info gitmedi mi acaba Leona'nın infosu? Çünkü Malzahar'dan
Görüyorlardı. Görmeseler bot lane botta agresif oynamazdı zaten.
Malzahar'dan çok güzel bir ulti geldi. Hatta 2 kill çıkartacaklar sanırım. Evet, 2 kill geliyor Malzahar'a. Ama onu Leon aldı.
Evet. Ya burası dediğim gibi bence tapta denediler. Bot lane kendini bir şey yapmak zorunda hissetti. Ben bunu botun hatası olarak saymam yani.
Ya ya hem de şimdi mental olarak bir sıkıntı yaşayabilirler.
Bir yerde çünkü insan ekstra denemek zorunda kalıyor böyle şeylerden sonra.
Evet evet. Ya da şey hani orada Leona orada, biz hala burayı ittiremedik veya kuleyi alamadık.
İşte tapta sabırlı olması gerekiyordu diğerlerinin o kişi eksikliğinden ötürü.
TNT grubu için gerçekten çok kötü bir senaryo. Early game'i kaybettiler. TF'leri kazanamazsa mavi takım bu maçı da kazanacak gibi duruyor.
Şu an bence Ezreal botta böyle uzaktan farm yapmalı. Tahm Kench, Wukong Orianna'nın etrafında dört dönmesi lazım. Artık hani tek win condition orası bence. Bilmiyorum.
Ya ama işte sıkıntı şu, kasmış şu an, karşıda kimse yok. Mavi takım çok kastı şu an. Şeyine göre çok fit.
Aha.
Orianna'dan çok güzel bir deneme geldi fakat kesemedi.
Olsun, o da iyi. Ama Ahri'nin TP'si var yani bir şey kaybetmeyeceksin.
Ya minyondan belki öne geçerler diyorum da ya minyon farkları da çok yok.
Evet. Bir tek
Minyondan belki kapatsalar çok iyi olurdu.
midde bir 15 CS fark var. Tapta da 20 CS Camille önde.
Sejuani'den güzel bir ulti denemesi geldi. Ahri'den çok kötü bir
Güzel dodge. Güzel dodge.
kalp geldi fakat İbre tamamen tersine dönmüş olabilir.
Bak bu çok önemliydi mesela.
Wukong çok güzel oynadı.
Şu an Tahm Kench'in mesela buraya tıklaması gerekiyor. Şimdi
Fakat buranın kazananı kim olacak acaba?
Ezreal ultisi de geldi.
Hala oynamak istiyorlar ama Leon olabilir.
Burası gayet güzel. Ama Malzahar geldi.
Malhazar geldi. Malhazar kesmiş olabilir şu anda Tahm Kench'i. Ama kesemedi. Karşına sıçra vermek zorunda kaldı. Bir de ultisi gitti. Burada güzel bir avantaj yakaladı TNT grubu ama çok da öne geçirmiş sayılmaz. Malhazar Ezreal'i dövüyor. Ezreal sıçra atmak zorunda kaldı. Bu ejder fight için çok kötü bir durum derken toptaki Kemil Cho'Gath'ı kesti. Tutuştur attığı için
Evet.
yine ezici bir üstünlükle kazandı orayı. Fakat ışınlanı varsa oradan ejder fight'ına gelmek ister mi diyecektim. Işınlanı vardı aslında. Niye ejder fight'ına gelmedi? Tahm Kench'ten yine bir sıçra. Malhazar öldürmeye niyetli. Ölmüş olabilir. Evet.
Ya burada bulut ejderinden ziyade tapta Kemin'in alacağı plate'ler daha önemli şu an bence.
Ya o da var da en azından Ejder öne geçirebilirlerdi diye düşünmüştüm. Fakat Wukong çok kötü sıkıştı. Cho'Gath'tan bir ışınlan geldi. Ahri arada kaynadı. Ama bunun sayesinde ilk kuleyi almış oluyorlar değil mi? Hayır, AD Carry'den bakayım mı? Evet, ilk kuleyi almış oldular.
Evet. Tapta Kamil
Camille bunun sayesinde ilk kuleyi almış oldu fakat hala açamadı.
çok öne geçti ama. Bayağı öne geçti yani.
Kuleyi açmak isteyecektir ama hala açamadı. Evet, açtı. Ezil'den bir ulti denemesi geldi.
Minyona öldü.
Tutacak mı? Tutacak mı? Ucu ucuna.
Evet. Yakındı.
Çok yakındı. Ama Wukong denemek istiyor. Of. Aa ama vurmadı içi. Ezil çok kötü yakalandı aşağıda. Şu an TNT grubu çok önde oynuyor. Fakat bu önde oynamaları onların için çok dezavantajlı. Leona'dan bir ulti denemesi.
Karşı taraftaki killer dağılmış Orianna'yla Cho'Gath ve Wukong olarak. Tahm Kench kötü yakalanmış olabilir mi?
Evet, yani
Yok, çıktı.
İşin sırrı zeka ve
Malzahar'ın ultisi yokmuş.
Camille Cho'Gath'ı Camille çok istiyor fakat oradan Wukong geliyor. Mid'deki Orianna, evet, orayı kaybetti fakat Camille orada ölmüş olabilir mi diyecektim. Camille'dan çok güzel bir duvar bait'i geldi. Camille kaçmış olabilir mi? Wukong çünkü hala takip ediyor. Bıraktı, ormanını dönüyor fakat Sejuani yukarıdan sıkıştırıyor.
Hemen ultisi de var. Yavaş oynayabilir belki. Ama çıktı, riske atmadı.
Wukong çıktı. Riske atmak istemedi. Fakat Camille'in de canı az. Oraya oynayamazlar.
Sabır herhangi bir erdem değil, yegane erdemdir.
Kuru yemiş yedi yerden. Devam etmek istiyor.
Bir hanımefendi ellerini kirletmez.
Ahri Orianna karşısında çok zorluk çekiyor.
Evet, Orianna şu an önde. Yani CS farkı falan var.
Ezreal'dan bir sanırım görüş almak için attı onu.
Çok heyecanlı.
Leon ama
Çok güzel dodge'lar geldi. Olsun. Ahri'yi de neredeyse kesiyordu bu arada.
evet.
Bayağı iyi denedi.
Güzel fight'tı. Orianna gerçekten güzel oynadı orayı.
Evet.
Ama yapacak bir şey yok.
Evet, burası mavi takımı alamet olarak hani
Mavi takım üstünlüğüne çok devam ediyor. Ve arada da 7 gold fark var sanırım, 7000.
yani 6000 falan var aşağı yukarı.
Evet. Önemli rakamlar. Ahri'ye kule altı dive deniliyor. Ahri'nin ultisi var mı? Ahri'nin ultisi yok.
Teleport geldi. Çıksa daha iyi olabilirdi.
Teleport geldi. Malzahar'dan çok güzel bir ulti geldi. Burada işleri döndürebilir derken çok güzel bir kill aldılar. Ama Malzahar'ın oradan devam etmesi Sıkıntı olabilir mi diyecektim fakat hala devam ediyorlar aşağıda.
Kazanırlar yine.
Mid'de Orianna'yı istiyorlar. Cho'Gath izin vermedi. Camille ölmüş olabilir burada. Evet. Ahri hala oynamak istiyor.